Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 4000 kupa oldum ve Brawl Stars oldum ve tik aldım. Yani tik aldım. Ve ondan önce de yani 3000 kupadan önce yani 3000 kupa oldum, boyu aldım. Ondan önce yani sonra biraz daha zaten bunu gösterdim ve bu boyu aldıktan sonra bu çıktım. Sonra 4000 kupa oldum ve bunu aldım ve bu çıktı. Lan abi daha demin çıktı. Demin çıktı demin. Yani demin demek az önce. Lan yani demin siz bilirsiniz köyler. İşte yani şehir. Yani ben Kütahyalı olduğum için ama İzmir'de oldum. Bak demin çıktı. Lan az önce çıktı lan ödüm, bak daha iki rütbe yaptım. Hemen oynayalım artık. Bir oynayalım bakın. Oynamam lazım. Oynamam. Abi kaç gündür video gelmiyor ya valla. Ya oğlum lan ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Böyle manyak manyak şey olduğunu bilmiyordum. Daha yeni öğrendim ama bebek gibi ha. Bir kere oynadım var ya adamların yapıyor. Geber lan. Bak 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 bak. Oğlum. Aa. Sen beni mi öldüreceksin? Ananın ninenin kızı. <laughs> Geberdim lan. Öldük. Öldük öldük. Bari ikinci olayım da tam ya. Olacağım. Ama abi nasıl ya çıktı anlamadım ben de gitti. Nas don't make us. Aha bak tikiyim. Ağzına sıçayım ya. Sen öldün zaten. Aha gel bakayım. Ağzına tüküreceğim abi. Ben uç. Onu ölüyordum ha. Aa. Bak nasıl. Abi çok yakın. Gel kız. Aha. El Primo ne yapıyorsun El Primo? Bibi'yi aldım ya çok komik komik komik.
Abi geberteceğim ama ha şimdi. Bak şurada. Kesin. Abi yürü lan hadi. Manyak ya. Ne yapacağız? Kesin bir kutudan daha çıkacak ha. Dur biriktireyim. Öyle açarım. 3 tane biriktirdim. 10 öyle çıktı ha. Bu sefer 5 tane filan biriktirdim. Ondan açarım bir bakalım. <gasps> Geldi. Abi bir de bir dar gelseydi var ya, o zaman da sevinirdim. Hayatta ateşim. Borazan sesi çıkıyor. Aha boğa varmış herhalde. Boğa vardır herhalde. Anam! Öküz. Aman. Geber lan. Şuraya gömerteyim. Ya o balon. Oğlum her boka koyuyorsun sen daha. 3 kişi kaldı. Bu ne biçim bir vuruş şekli. Jeke var orada. Bebek. Şuradan. İnternet. Abi Türk Telekom'dan bok gibi ha. Değil mi? Ben ne diyorum? Karl ne yapıyorsun? Kar. Ne yapıyorsun? Karım benim ya. Karım. <laughs> Karıcığım o benim. O benim karım karım. 32 tane mi verdim ben? Power Rangers. Görüyorsunuz mu be? Power Rangers. Ne var? Ananı. Sana bir vuruş. Ama sen beni geber lan. Bak şuraya bir üflediğimiz bar şuraya atsaydık lan. Bak onların hepsi benimdir bak.
Ben seni bir ilk önce gel sokayım ağzına burnuna. Bak ayını atma, bak atma. Ne yapabileceğim? Gebereceğim. Abi sen kimin babasını aldın? Vay amına koydum. Allah. Hiçbir bokumu yapamazsın. Yürü lan hadi. Canını sokarım böyle. <laughs> Abi arkadaşlar 20 like'a çok az kaldı. Ne olursunuz artık bir atın, artık bir 2 like atın yani. Aman 20 aboneye çok az kaldı. Bari bir 2 abone bir atın ya. Ne olursunuz hadi bir 2 abone atarsınız yani artık. Atarsınız diye düşünüyorum da. Hadi atın be. Atın hadi, atarsınız siz, atarsınız. Siz atarsınız. Atmazsanız benim adım da Akın değil. Ama atarsanız benim adım Akın. Abi siz atarsınız. Ne olur bak. 2 aboneden ne olacak ya? Hadi be ne olur ya. Hadi arkadaşlar ne olur. 2 20 like hadi Allah aşkına. Neler 20 like'ı? 20 abone hadi hadi hadi. Hadi be ne olur. Of ver lan, hepsi benim. Senin şeyini de aldım. Hadi 20 abonecik. Ben ne olur 2 abone atacaksınız. Bitecek gidecek. Hadi ne olur hadi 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 hadi. Abi yürü lan lan hadi. Bak ya. Hadi 22 abone, 2 abone. Uçuyor lan. Ya 20 abone olacağız. 2 abone atın artık ne olur. Ve Bibi'nin şerefine de bakın Bo ve Tik ve Bibi ve Frank'in şerefine de bir 3 like atarsınız be. Hadi 3 like istiyorum. 3 like atarsanız ne yapacağım biliyorsunuz mu? Bu soğuk havada balkonda yatacağım. Hadi ne olur. Hadi. Bari 5 yani yatmayacağım da bakın. Frank ve bakın Bo ve bakın ne bakını. Bo, Tik, Frank ve Bibi'nin şerefine bir 5 like atarsınız hadi be. Abi ne yapıyorsun oğlum hadi.
Hadi 5 like at artık gelir diye düşünüyorum. Hadi ne olur. 20 like gelir. Nereye gittin oğlum? 20 like gelir diye düşünüyorum da. Yani lan ne 20 like'ı? 5 like gelir diye düşünüyorum da. Hadi ne olur hadi öldü. Ya oğlum daha nereye gitti o manyak? Aha bak. Sen ne? Senin annen hani paletini buraya koymuş. Bak bir daha açacak ya. Abi bak. Abi bitir. Oğlum lan 10.000 götürüyor. Zaten öldü. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone ve like atmadıysanız atın. Ve görüşürüz. Bir dakika, bir kutuları bir açayım da. Gelir mi? Gelmedi. Evet hadi. 22 abone ile 2 abone ile 5 like gelirse çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.